Adana Büyükşehir Belediyesi ilk kent lokantasını açtı.
Hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz sevgili Adanalılar.
Öğrenci kesimin yoğunlukla olduğu Güzelyalı Mahallesi'nde açılan kent lokantasının açılışına Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanları, partililer ve birçok vatandaş katıldı. Konuşmaların ardından gerçekleştirilen açılışta vatandaşlara ilk yemeği Başkan Vekili Güngör Geçer ikram etti. T V A mikrofonlarına konuşan Başkan Vekili Geçer, kent lokantalarının sayısının artırılacağına dikkat çekti.
Lokasyon olarak burası hem öğrencilerin hem de emeklilerin yoğun olduğu bir bölge. Bizim burayı tercih etmemizin asıl amacı da bu. Ee, dar gelirli vatandaşlarımıza bir nebze dokunabiliyorsak, onlara bir nebze yardımcı olabiliyorsak bizim için büyük bir mutluluk oluyor. Halkın belediyesi diyoruz. Belediyemiz varsa bütün Adanalılar için var. Burada hizmet vermek için elimizden gelen her türlü e, fedakarlığı da yapacağız. Biliyorsunuz gıdaya ulaşmak maalesef günümüzde her geçen gün zorlaşıyor. Hayat şartları bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de ciddi anlamda sıkıntılar var. Burada da vatandaşımızın yanında olmak, yardımcı olmak bizim için zaten görevlerimizin arasında. Bunun mutluluğunu bugün işte kent lokantamızı açarak yaşıyoruz. Biz burada bugün için dört yüz kişilik bir yemek programı yaptık ama bu gördüğüm kadarıyla buranın potansiyeli çok daha yüksek. Bunu arttıracağız. Ee, sadece burayla da yetin, yetinmeyeceğiz. Adana'nın değişik yerlerinde, ihtiyaç duyulan yerlerde bunu çoğaltacağız. Hatta üniversitenin içerisinde yine üniversite kampüsünün alanın içerisinde de böyle bir çalışmamız olacak. Rektör Bey'le de bir görüşeceğiz. Oradaki talep ve ihtiyaç durumunu net öğrendikten sonra ama e, güney mahallelerinde bu ihtiyaçların olduğunu biliyorum. Şu lokasyon, şu mahalle demek doğru değil. Çünkü biliyorsunuz yer sıkıntılarımız da var. Biz aynı zamanda kendi yerlerimiz varsa bu şekilde değerlendireceğiz. Gerekli çalışmaları arkadaşlar yapıyorlar. Bana bir rapor sunacaklar. Onun sonucunda da biz e, artıracağız.
Kent lokantasında üç çeşit yemek altmış beş liradan vatandaşlara sunulacak ve haftanın beş günü hizmet verecek.